Zagor, Umut Yolu. Topraklarına giren beyazlara karşı savaş kararı alan Kiowalar kervana saldırıya geçerler. Zagor'un uzaklaştırıcı çabaları sonuç vermez. Kiowaların genç reisi Kış Yılanı öldürülen adamlarının intikamını almakta kararlıdır. Kervanın başkanı olan Baron ve kılavuzuyla aralarındaki çatışmaya rağmen kahramanımız onları kurtarmaya çalışmaktadır. Nasıl? Bak sen, bilgiçlik taslamaktan da hiç geri kalmıyorsun Zagor. Ama senin karşında aptal Kızılderililer yok. Onun için palavralarınla bizi uyutmaya kalkışma. Asla mevcut olmayan kurtuluş ümidini var gibi gösterip bu zavallıları neden aldatıyorsun? Gerçek şu ki hiçbirimiz bu uğursuz tuzaktan sağ çıkamayacağız. Bırakın da planını söylesin. Belki gerçekten yardım edebilir. Bize hiçbirimiz ölmek istemiyoruz. Ben Zagor'a inanıyorum. Pekala Zagor, kazandın. Seni dinlemek zorundayım. Belki de gerçekten bir yol biliyor. O halde kulaklarınızı iyice açın. Teklifim şu. Karanlığın yardımıyla ilerideki dağların eteklerine ulaşabiliriz. Sonra Kiowalarla aramızdaki mesafeyi korumaya çalışarak askeri karakollardan birine ulaşabilirsek hem bir süre emniyette olur hem de birkaç bot buluruz. Bunlarla Sliper Nehri'nden Lance Kalesi'ne vardık mı kurtulduk demektir. Fakat bizi bekleyen ölüm meleklerini unutuyorsun. Bu kızıl suratlı vahşilerin parmaklarını bile kıpırdatmadan gitmemize izin vereceklerine inanmak budalalık olur. Yanılıyorsun, sığır çobanı. Bütün gece çevremizde nöbetçilerin olacağına eminim ama bunlardan birkaçını zararsız hale getirip düşman çemberinde bir gedik açmaya çalışacağım.
Bizim grubun fazla hızlı yol alamayacağını hesaba katarsak başlangıçta arayı biraz açmamız gerekir ama bu işi sen halledebilirsin. Ben mi? Şey, pekala söyle bakalım fikrin nedir? Sadece biraz karışıklık yaratıp Kızılderililerin dikkatini bir süre arabalara çekeceksin. Boş arabaları son hızla koşturacaksın. Böylece Kızılderililer bizim kaçmaya çalıştığımızı sanacaklar. Eğer şansımız yardım ederse kış yılanı ile adamları arabalara yetişip de oyuna geldiklerini anlayıncaya kadar birkaç saat geçmiş olur. Biz de bundan yararlanarak az önce sözünü ettiğim karakola ulaşmaya çalışırız. Hmm. Plan olarak hiç de fena sayılmaz Zagor ama Kiowalar dağlarda keçi gibi hızlı koşarlar. Ayrıca yanımızda kadınlar olduğunu hesaba katarsak ev, elde edeceğimiz avantaj pek işe yaramayacak. Fakat son kozumuz bu. Oynamaktan başka çare yok. Pekala, deneyelim öyleyse. Sen işe koyulurken ben de atları koşturmak için bir şeyler hazırlayayım. Kuyruklarının altına kaktüs kabuğu mu koyacaksın? E, eski bir usuldür ama her zaman işe yarar. Güzel. Siz de dostlarınızla ilgilenin baron. Onları zorlu bir yürüyüşe çıkacak şekilde hazırlayın. Üzerlerine rahat elbiseler giysinler ve yanlarına en ufak bir eşya dahi almasınlar. Ama nasıl olur? Eşyalarımız ne olacak peki? Tanrım, mücevherlerimizi burada bırakmamızı isteyemezsiniz. Hay Allah, oysa ben de bunu anlatmaya çalışıyordum. Kiowalar o güzel başınızı boynunuzdan ayırdığında kolyenizin size bir yararı dokunmaz. Oo, işte. Şu anda bu matara sizin için bütün İngiltere Kraliyet Hazinesi'nden çok daha değerli. Sonra görüşürüz dostlarım.
Arabaların savunma mevkilerine gelen Zagor yere uzandı ve otların üzerinde sürünerek ilerlemeye başladı. Ormanda geçirdiği uzun yılların kendisine kazandırdığı tecrübe ve ustalıkla baltalıyla en ufak bir gürültü bile çıkarmıyordu. Böylece elli metre kadar gittikten sonra kimse yok. Oysa kış yılanın etrafımıza nöbetçi yerleştirdiğine yüzde yüz bahse girerim. Bırakalım beni kendilerinden biri sanıp çağırma cevap verecek biri var mı buralarda? Yanlış hatırlamıyorsam Kiovalar aralarında parola olarak baykuş sesini kullanıyorlardı. Hmm, kimse yokmuş. Yok, hayır, işte biri cevap veriyor. Hem de oldukça yakında. Sol tarafta yirmi metre kadar ileride. Mükemmel. Seni nasıl bir sürprizin beklediğini bir bilseydin ahbap. Yeni bir haber mi var kardeşim? Eh, bir bakıma öyle sayılır. Yeni haber bu işte. Elde var bir. Bakalım bu büyük numarayı yeniden tekrarlayabilecek miyim? Zagor tekrar baykuş taklidi yaptı. Uuu, işte başka biri daha. Şuna bak, galiba bulunduğum tarafa geliyor. O halde onu beklet, bekletmekten başka yapacak bir şey yok. İşim rast gidiyor. Daha ne isteyebilirim ki? Bu saf adamlar beni kendilerini aramak zahmetinden kurtarıyorlar. Ha ha ha, özel servis diye buna derler işte. Buradayım kardeşim, kış yılanına mesajın mı var? Ona değil ama sana bir mesajım var.
Varan iki ve Zagor'un temizleme hareketi devam etti. Yarım saat kadar sonra, hey millet, ateş etmeyin benim Zagor. Hmm. Ellerini havaya kaldır ve yavaş yavaş ilerle. Gel bakalım Zagor, nasıl gitti? Beş tanesini uyuttum. Böylelikle geçebileceğimiz geniş bir yol açıldı demektir. Hmm, iyi iş yapmışsın. Ben de bu arada boş durmadım. Dört araba aldatma hareketine hazırlandı. Hatta iyice inandırıcı olması için birkaç tane de korkuluk yaptırdım. Karanlıkta onları gerçek insan sanabilirler. Tebrikler Memphis Joe. İtiraf edeyim ki ihtiyar bir tilkisin sen. Puah, yıllardır bu pis meslekte dirsek çürüttükten sonra o kadar olur. Ya Avrupalı dostların, onlar da hazır mı? Hepsi hazırlandı. Kuşkusuz şıklıklarından çok şey kaybettiler ama kendilerini bekleyen yorgunluğa katlanacak durumdalar şimdi. İstediklerinizi yapmaya hazırız Bay Zagor. Size güveniyoruz. O halde dişinizi sıkın. Özellikle siz hanımlar cesaretinizi kaybetmeden güçlüklere dayanmaya çalışın. Şu andan itibaren kat edeceğimiz her karış yol bizim için ölüm kalım demektir. Ama her şeyden önce şunu aklınızdan çıkarmayın. Eğer içinizden biri geride kalacak olursa diğerleri onu kati surette beklemeyecek, kim olursa olsun. Fakat çok sert bir karar olduğunu biliyorum ama başka çaremiz yok. Haklısınız. Çoğunluğun kurtuluşu bir iki kişi için tehlikeye atılmamalı. Merak etmeyin Zagor. Her birimiz sert de olsa koyduğunuz kurallara uymaya çalışacağız. O halde beni izlemeye hazır olun. Arabalar tamam mı Memphis? Hazır mısınız çocuklar?
Ne zaman istersen Memphis, işaretini bekliyoruz. Her şey tamam şef. O halde ileri! Memphis Joe'nun adamları atların daha önceden atlarına dikenli kaktüs parçaları yerleştirdikleri kuyruklarını hızla indirince hayvanlar acıyla kişneyerek yükleri boşaltılmış arabalarla birlikte ileri fırladılar. Yeah! Koşun aslanlarım, koşun! Kızıl suratları en az bir saat peşinizden sürüklemelisiniz. Böylece arabalar bir kervandan çılgın bir koşuyla ayrıldılar. Şimdi bu taraftan hepiniz beni izleyin. Kaçaklar Zagor'un peşinden giderken silah ve nal seslerinin sebep olduğu gürültü yalnız Kiowa ve nöbetçilerini değil, Ulu Manitu aynı zamanda böyle bir hareketi tahmin etmeyen kış yılanı da çok şaşırtmıştı. Beyazlar kaçmaya çalışıyorlar, kış yılanı. Ne ama nasıl olur? Arabalardan üçüne binip son süratle uzaklaşıyorlar. Uğursuzlar, onları durdurmalıyız. Nöbetçiler nerede? Ya! Kış yılanı, kış yılanı, Ulu Manitu başka bir şey mi oldu? Arabalar nöbetçilerin çemberini yarmış, kırlara doğru gidiyorlar. Wow! Çevremde gerçek savaşçılar mı yoksa beceriksiz kadınlar mı var? Anlamıyorum. Peki neden onları durdurma, durdurmadılar beyaz tilki? Denediler büyük reis, hatta bu uğurda iki kardeşimiz azgın atların ayakları altında kalarak öldü. Pah! Hak etmişler, tanrılar ruhlarını cezalandırsın. O işe yaramaz adamların. Haydi daha fazla vakit kaybetmeyelim. Bütün savaşçıları toplayıp benimle gelin. Atları uzun süre bu koşuya dayanamaz. Er geç durmak zorunda kalacaklar. Yeniden savunmaya geçmeden gafil avlamalıyız onları. Ve böylece Zagor'un planı başarıya ulaşmış oluyordu.
Aynı anda ötelerde. Başardık, başardık. Şeytanlar gibi bağırışıyorlar ama sesleri gittikçe azalıyor. Karşı yönden uzaklaşıyorlar. Demek arabaların peşinden gidiyorlar. Güzel. Planımın birinci kısmında da gayet iyi işledi. Ama eğer bu avantajdan mümkün olan en iyi şekilde yararlanamazsak bir işe yaramaz. Bir an bile durmadan yürümeliyiz. Kışılanı ile adamları mutlaka onları aldattığımızı an- anlayıp vahşi hayvanlar gibi peşimize düşecekler. Şey, Kızılderililer yetişmeden önce o küçük kaleye varabilecek miyiz dersiniz? Evet, çok uzakta mı bu karakol? Hmm, birazdan şafak sökecek. Eğer hiç durmadan yol alırsak akşama doğru orada oluruz. On, on iki saatlik bir yürüyüş. Tanrım, öyle üstelik arazi de son derece sarp ve kayalık. Devamı gelecek sayıda.